Let's get lost, lost in Amsterdam. We'll be strolling round the canals and dance, lost in Amsterdam.
Ben Muhammed, bütün inşaat işiyle uğraşıyorum. 28 yaşındayım. Hollanda'nın Zaandam şehrinde oturuyorum.
İsmim Murat Eren. Amsterdam'da yaklaşık 10,5 senedir yaşıyorum. PwC şirketinde Creative Advisor olarak çalışıyorum.
Ben Cansu, 26 yaşındayım. Yaklaşık 1,5 senedir Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'da şirket avukatı olarak çalışıyorum.
Park yeri de bulabilirsek iyi. Hollanda'da en büyük problemlerden biri de park yeri zaten. %90'ı ücretlidir. Bedava olan yerlerde de böyle yol kenarlarına koyarız. Tabii ceza yeme riskinde %90. Hollanda'da cezalar bildiğiniz üzere çok ağır. Hiçbir şekilde de bir itiraz edebilme bir şansın yok. Ben Türk olarak farkımı koyayım şöyle. Kaldırımın üzerine. Başka türlü yer bulamayız zaten.
Aynen öyle. Türkçe. <laughs> Duyuyor musun Türkçe? <laughs>
Bence bir evin, ya bir evde Türkiye'li birinin yaşadığını anlamak çok kolay. Çünkü iki tane temel özellik var. Birincisi perdeler, ikincisi avizeler. Eğer perdeler güpürlüyse, fazla şekilliyse, çiçekliyse vesaire. Yani mesela bakalım şuradaki iki binada da birinde güpürlü, birinde yukarıya doğru tokalanmış perde stili var. Mesela Dutch'larda bunu göremezsiniz.
Ben Muhammed, bütün inşaat işiyle uğraşıyorum. Ben 28 yaşındayım. Hollanda'nın Zaandam şehrinde oturuyorum. Zaandam daha çok Türklerin ağırlıklı olduğu bir bölge. Hollanda Amsterdam şehrinden biraz daha ufak, yeşillik ağırlıklı, küçük bir şehir. Daha çok Türklerin bağlı olduğu bir şehir. Genellikle Türk mahallesi derler. Culemborg deniliyor bizim bölgeye.
Ben Cansu, 26 yaşındayım. Yaklaşık 1,5 senedir Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'da şirket avukatı olarak çalışıyorum. Hollanda yüksek lisansımı tamamladım. Hayatımın çok büyük bir kısmını Türkiye'de geçirdim. Lisansımı Türkiye'de okudum ve tamamladım. Hollanda'da ilk Nijmegen diye <laughs> prononse edilen bir şehir var Almanya sınırında. Üniversitem oradaydı. Doğrudan oraya taşındım. Sonrasında da iş sebebiyle, işim Amsterdam'da olması nedeniyle Amsterdam'a taşındım. Şu an Amsterdam'da Osdorp Mahallesi New West'te oturuyorum. Yani ilk etapta bu mahalleye taşınırken özel bir sebebim yoktu açıkçası. Çünkü Amsterdam'da ev bulmak çok zor bir açıkçası konu ve Yani buraya ilk taşındığımda buranın Türk mahallesi olduğunu bilmiyordum.
İsmim Murat Eren. Amsterdam'da yaklaşık 10,5 senedir yaşıyorum. Burada PwC şirketinde Creative Advisor olarak çalışıyorum. YouTube'da içerik ürettiğim bir kanalım var. Hollanda'da yaşamdan bahsediyorum. Bununla ilgili videolar çekiyorum. Bunun yanı sıra bir de Instagram'da bir profilim var. Amsterdam Home adında. Orada iç tasarımla ilgili içerikler üretiyorum. Yani kısacası çalışmamın dışında içerik üreticisiyim de diyebilirim. Şu anda Osdorp diye bilinen bölgede yaşıyorum. Osdorp'un Meervaart bölgesindeyim. Üniversite eğitimimden sonra hemen Amsterdam'a geldim. Burada master programı yaptım. Tabii ki de hani Türkiye'den <laughs> gelen bir insan için çok pahalı oluyor vesaire. İlk zamanlarda bir maddi zorlukları vardı tabii ki de. Amsterdam'a ilk geldiğimde ev bulamadım uzun süre. Çok zorlu bir süreçti ama 2-3 hafta içerisinde onu hallettim. Halletmek zorundaydım.
Ya Hollanda'da diğer ülkelere nazaran ırkçılık çok az. Yani yok denilecek bir şekilde. Bizim kendi müşterilerimiz genelde hep Hollandalı. Benim kendi müşterilerim. Hiç daha bir yabancılık çekmedim. Onlar gözünü kapatıp bize evlerinin anahtarını teslim edebiliyorlar.
Hollandalı arkadaşlarıma burada yaşadığımı söylediğimde genel tepkileri şu oluyor. Diyorlar ki orası göçmen mahallesidir, emin misin, biraz güvenli olmayabilir gibi böyle çekinceli davranıyorlar.
Burası biraz göçmen alan bir bölge. Türkler var, Faslılar var. Zaten hani Hollanda'da göçmen deyince akla ilk gelen etnik yapılar bunlar. Onun dışında işte siyahi insanlar çok fazla var. Surinam'dan gelenler, işte Aruba vesaire.
Bu ülkede şu an yani yanlış bilgi vermek istemiyorum ama 300 bin 400 bin Türk yaşıyor ve bu çok büyük bir göçmen komünitesi. Ve gerçekten kurulu düzenleri var. Ve böyle olduğu için de evet böyle bir göçmen komünitesi var ve belki Dutchlar henüz bu komünitenin içerisine çok giremedikleri için burayı tehlikeli buluyor olabilirler. Ama bu komünite halihazırda benim ait olduğum komünite. Bunu bildiğim için, kültürü bildiğim için ve hani benim için bir bilinmezlik olmadığı için bu insanların davranışlarında nerede ne yapmam gerektiğini biliyorum, nasıl davranmam gerektiğini biliyorum vesaire. O yüzden de korkmuyorum. Yani benim için o güvensizlik geçerli değil.
Ya Hollanda'nın yaşam standartları biraz daha iyi. Tabii Türkiye'miz de iyi ama bir de küçük yaştan beri burada olduğumuz için biraz daha bağlayıcı oldu. Aslına bakarsan Türkiye'de uzun süre yaşasan Türkiye vazgeçilmez olur. Hollanda'da yaşarsan Hollanda vazgeçilmez olur. Tabii kendi vatanımızın yeri ayrı. Tabii ekonomik şartlar da biraz daha önemli.
Hollanda'da doğup büyüyen insanlarla bizim hayat görüşü olarak biraz farkımız olabiliyor. Çünkü aslında çok doğal. O insanlar buralılar. Biz Türkiye'de doğup büyümüş, Türkiye'nin kültürünü alıp buraya gelmiş insanlarız. Ama bir yandan da şu ilginç geliyor bana. Bazen bizden çok daha konservatif yapıda olabiliyorlar. Bizden çok daha ülkelerine, geleneklerine, <laughs> göreneklerine bir bağlılık olabiliyor burada doğup büyüyen insanlarda.
Buranın ilk Türk mahallesi olduğunu öğrenmem şu şekilde gerçekleşti. Eve taşındım, eşyaları attım ve doğal olarak yandaki marketlere böyle bir keşif turu yapmaya karar verdim ve alışveriş yapmam da gerekiyordu. Evden yaklaşık bir 6-7 dakika yürüme mesafesine uzaklaşınca bir fark ettim ki Aile Kasabı isimli bir kasap var. Onun arkasında yine Türk isimli başka bir market var. Onun ardından Türk fırını var ve böyle vitrinlerin önünden geçerken şunu fark ettim. Su böreği, simit, kadayıf dolması, şöbiyet vesaire. Hani dedim ki evet, burası bir Türk mahallesi kesinlikle. Ve o an açıkçası asla hayal kırıklığına uğramadım. Çünkü 3 senedir, 4 senedir Avrupa'da, yani yurt dışında yaşayan biri olarak homesick ne demek? Yani vatanı özlemek ya da işte yaşadığın yeri özlemek ne demek? Bunu gerçekten çok iyi biliyorum ve yani evde gibi hissettim. Şu anda buradan sucuk alacağım. Çünkü normal başka kesim sucukları vesaire standart fabrika sucuklarını her yerde bulabiliyorsunuz ama gerçekten böyle sucuklu yumurta sucuğunu bulmak için doğru yerdeyiz şu anda.
Biz şu an Amsterdam West bölgesinde Mescid-i Aksa Camisi'ne gidiyoruz. Mescid-i Aksa Camimiz ülkü ocakları altında hizmet veriyor. Hem cami hem de dernek adı altında. Bizim Türklerin daha çok bulunduğu bir ortam. Üstünde ibadetimizi yapıyoruz. Alt katında restoran, berber, çay içme yerlerimiz var. Caminin lokali. Güzel bir vakit geçiriyoruz boş kaldıkça. Eşimizle, dostumuzla orada bilardo oynama şansımız oluyor. Ayrıyeten sohbet edebiliyoruz. İnşaat işiyle uğraştığımız için mesela yardımcı olmak için elektrikçimiz lazımsa oradan birbirimizle paslaşıyoruz. Sıvacımız lazımsa, boyacımız lazımsa birbirimize yardımcı olabiliyoruz.
Mesela bugün mesaim bitti. Evden çalıştığım bir gün. Zaten evden çalışıyorum. Ve şimdi Sloterplas Gölü'nün orada yürüyüşe çıkıyorum. Size de göstereceğim şimdi burayı. Burası benim sürekli geldiğim bir Türk marketi. Karadeniz Fresh Shop adında. Muz var mıydı sizde? Muz var mı?
Muzlar içeride, tam karşıda.
Karşıda.
Bazı insanlar bu mahallede yaşayan çok entegre olmamış insanlar oluyorlar. Yani doğrudan hani Avrupa'ya entegrasyonu reddetmiş insanlar olabiliyorlar. Günümün çok büyük bir kısmını açıkçası bu mahallenin dışında geçiriyorum ve o bahsettiğimiz entegrasyon, farklı kültürlerle karşılaşma günün her vaktinde açıkçası benim karşıma geliyor. O yüzden mahallemde de aslında bunun avantajlarını tadıyor oluyorum. O yüzden böyle bir denge yarattım diyebiliriz. Yani açıkçası komşuluk yok. <laughs> Yani hani
Herhangi bir Türk komşunun kapısını çalıp her işini halledebilirsin. Türk mahallesinde olmak her yönden iyi. Mesela güvenlik açısından, komşuluk açısından, yani düğünün, hastan, cenazen bile olsa. Ama mesela Hollandalıların veya da yabancıların ağırlıklı olduğu bölgede yaşarsan, yani ne alt komşunu tanırsın ne üst komşunu tanırsın, yan tarafını tanımazsın. Yani sadece dört duvar arasında yaşarsın.
Türk mahallesinde yaşıyor olmam açıkçası hani benim buradaki Hollanda'daki yaşam tecrübemi çok fazla değiştirmiyor. Tabii artık bir Hollanda vatandaşıyım. Hatta artık Türk vatandaşı da değilim. Bana sorduklarında nerelisin diye ben hala Türk'üm diyorum. Turkish with a Dutch passport <laughs> diyorum böyle.
Aslına bakarsanız Türkiye toprak olarak da, gezme olarak da, yeme içme olarak da Avrupa'nın her yerinden iyi. Ama burada biraz daha çok modern yaşam ve ekonomi ağırlıklı olduğu için biraz daha ilgi çekici oluyor. Ne bileyim arabasıydı, eviydi. Biraz daha bunlar çekici oluyor. Ama aslına bakarsanız her yönden Türkiye'nin her bölgesi Hollanda'dan iyi.
Türkiye ve İstanbul adına herkes gibi ben de havasını özlüyorum tabii ki de. Şu anda garip bir şekilde Türkiye'de kar yağarken biz burada neredeyse tişörtle dolaşıyoruz ama genelde Hollanda'nın havası Türkiye'ye göre çok daha kötü, çok daha yağmurlu, çok daha kapalı. Bunu çok fazla özlüyorum tabii ki de.
Dil bilmeseniz bile Türk mahallesinde rahatlıkla yaşarsınız. Özellikle Zaandam ve Amsterdam West şehrinde dil bilmenize gerek yok. Kendi memleketiniz gibi yani dışarıya çıktığınız zaman bir tanıdığınızla karşılaşma olasılığı bile çok yüksek. Özellikle ben kendim Sivaslıyım. Amsterdam West'te çıktığım zaman Türkiye'de görmediğim kişileri görüyorum yani. Mesela adam benim akrabamış. Amsterdam'da görüyorum. Ya diyor biz diyor seninle akrabayız. Ama Türkiye'de görmedin. Burada daha çok birbirine bağlı oluyor.
mesela annem gelirken bana dedi ki sana Türk kahvesi getireyim mi? Dedim ki sence? <laughs> Yani hiçbir şekilde gerek yok getirmesine.
Bura Türk yemekleri, döneri, çorbamız. İşe giderken çorbamızı içiyoruz.
Burada da peynir reyonu burası ama maalesef ezine peyniri <laughs> biz de bulamıyoruz. Maalesef burada da yok.
Ezine peyniri bulmak çok zor. Ezine peyniri yazan şeyler de ezine peyniri değil. Ben de Tekirdağlı olarak gerçekten ezine peyniri hassas bir nokta benim için. Ve sokmak da yasak yani, onu da söyleyeyim.
Türk mahallesi olarak yani hastanesinden, polisine, restorantına kadar Türklerin olmadığı bir yer yok. Ya atıyorum dil bilmiyorsanız bir restoranta gidip karnınızı doyurabilirsiniz. Hastaneye gittiğiniz zaman dil bilmiyorsanız bali deniliyor. Yani oradaki görevli kişiler size her türlü yardımcı olabilir.
Yani tabii hani dışarı çıktığınızda bir Türkçe duymak insanı birazcık kendi evimde hissettiriyor tabii ki de. Çok aşırı böyle hani evet bunun için buraya geldim diyemem tabii ki de ama hani evet yani diğer mahallelere göre benim burası tercih edebileceğim mahallelerden bir tanesi.
Aslında burada yaşamaya devam etmek isterim. Çünkü benim özel alanıma hani etrafımdaki herkes tarafından saygı var. Aynı zamanda çıktığım zaman Türkiye ile alakalı çoğu şeye ulaşabiliyorum. Bu çok önemli. Bunların ikisini birleştirdiğim için burada yaşamaya devam etmek isterim açıkçası şu an.